Bugün sizinle birlikte Sonic World oynayacağız. Ama part 1. Bir de minnacık yapacağım çünkü Sonic Harita'nın part 2'sini de yapıyorum şu an. Neyse. Sonic 1 olarak yapacağım. Bir de model yaptım da haberiniz olsun siz. Sonic 1 böyle model yaptım da bir gün öğretici videoda çekerim. Neyse. Amacımız sadece 7 elmas falan. Aynen. Aa. Neyse. Bir de bu part 1 olacak ve 110 oyuncu. Yani doktorda baktım ki öleceğim. <laughs> Neyse. Bir de short'a o kadar görüntüleme verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Yani short'u basit yapmıştım ama yine de neyse. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yorumlara Sonic World yorumlara şu an bir de Speed Stage olduğunu bilemediniz. Çünkü Popin diye bir şey var. Oradaki sarı topladığım şeyi topluyorsunuz. Ve onu topluyorsunuz. Ardından bu mavi şeyleri toplayacağız. Renkleri de toplayacağız. 40 yapıp yani bu kırmızı şeyi gördüğünüzde sonra yüzmeye çalışacaksınız. Camı basılı tutarsanız hızlanırsınız. Bir de yuvarlak, bir de haberiniz olsun. Şu şey var. O tam olarak sizin enerjinizi söylüyor. Yani hızlı. Eğer spin'e basarsanız da Sonic yavaşlar. Ama eğer bu şey biterse artık hızlanamazsınız. Aynen oyun kuralları böyle. Neyse. Neyse hızlıca burayı bitireceğim çünkü Sonic Harita videosu var ya işte. Abone olan arkadaşlara teşekkür ederim. Haberiniz olsun.
Şimdi burada token yok diye sanıyorsanız hayır var. Sonda. Bir de aslında fazla token var. Ben hemen de oyunu bitirmek için yapıyorum. Token aslında bu. Neyse. Bir de emblemler var. Sports'a basarsanız emblemlerin olduğunu gösterir. Emblemleri burada hepsini toplarsanız ya da emblemleri 5 tane toplarsanız emblemlerden gizli şeyleri açabilirsiniz. Hemen gidelim. Ben aslında oyunu bitirdiğimde Sonic yaşında oyunu bitirdim. Yani tam olarak bu sıfır, bir de timer var. Yani oyunu durdurayım hemen. Şimdi bu timer. Eğer bu sıfıra gelirse Speed Stage'i fail yaparız. Bu ise skor. Yani fazla skor yaparsanız can alabilirsiniz, continue alabilirsiniz. Bu da kaç tane gerektiğini söylüyor. Şaka yapıyorum. Kaç tane gerektiğini değil. Bu blue sphere ve bu sayı kaç tane topladığını söylüyor. Eğer bu kırmızı olsa ben Doktor Robotnik'ten elması alabilirim. Neyse, devam edelim. Yani kırmızı olursa şuradaki mavi olan şey. Ama eğer derseniz maviyle peki eblemi öldürsek ne olur? Size der ki you need that Mr. Beautiful. Mesela şimdi size göstereceğim. Ona diyecek şimdi bana. Şimdi bakın mavi oldu ya. Şimdi mavi oldu ve hiç toplamıyorum. Yani böyle dikkatlice geçiyorum. Böyle renkleri alıyorum. Geri almıyorum. Sonra yaparsanız şu gelir. Get more sizin kaç tane gerektiğini söyler.
Alo. Baba yeni mi?
Neyse. Evet, şu an sizin için resmen elması alamam.
Ha, şey dükkan açmadı.
Neyse.
Cengiz beni aradı dışarıda.
Bu videoyu ne olur like atmayı unutmayın.
Ben kapısından girdim. Sen beni aradın. Sonra hemen 5 dakika sonra ben seni aradım. Sen açmadın ya.
Neyse, devam edelim.
Yok, kendimi aradım. Ben aradım.
Şimdi artık ikinci Speed Stage'i alalım.
Gel ya. Gece kaldı.
Bir de haberiniz olsun. Eğer son varsa mesela burada 7 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kehribar abla beni bırakıp gitti zaten.
Şimdi 7 tane olursa artık sona ve
Kehribar abla birisi var.
Öyle değil.
Benim şey var ya, benim Galatasaraylı kartım var ya. İşte bana öncelikli şey veriyorlardı, bilet veriyorlardı.
Ve jump
Ben aldım direkt kendime şeylerden.
ve spin yapmanız lazım.
Kale arkasından gittim. Hı hı.
Jump ve spin yapmanız lazım. Yani zıpladıktan sonra spin yap.
Baba bu arada güzel bir şey oldu. Okulla alakalı.
Elini aşağı needed.
Fatih Şehir Üniversitesi şey vardı ya.
Yani jump yapalım yani.
Fatih Şehir Üniversitesi ile şey yapıyorduk ya biz.
Neyse.
Yani düşünüyorduk ya. Hani ben diyordum referans yok diye.
Evet.
İşte onlara mail atmıştım ben.
Şimdi BaklavaProbebe öldürüyoruz.
Daha kaç hafta önce bayramdan birkaç gün sonra mail attım dedim hani ben şey kullanmak istiyorum referans olarak. Çift okulu kullanmak istiyorum. Dün gece biz aralarında konuşurken şey geldi, mail geldi.
Oh shit hocam. Aa, yardım edin.
İşte sana bilet verecekler.
Yardım et Deus.
Yani Kuzenci referans olarak gösterebiliyorum.
Yardım et Deus. Hocam Deus hocam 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 Deus.
Bu benim şansımı çok daha arttırabilir.
Deus kaçacak ha. Nasıl botsun sen? Yandık.
Aha. İşte Kuzenci konuştuk.
Evet, son anda kurtuldum, haberiniz olsun.
Bugüne gelince referans hakkını ayarlayacağız. Kendine yazacağım.
Şimdi bunu bitirdim ve şimdi Sonic Dance'e geçiş.
İşte yaptığım projeleri ve o şekilde yani.